Ee, çok güzel bir çocukluk geçirdim. Çok sarıp sarmalayan bir ailem vardı beni. Her e, fikrime saygı duyan, e, ne istiyorsam onu yaşamamı sağlayan. Babam, baba figürü e, bir kız için çok önemlidir biliyorsunuz. Benim babam da çok beyefendi, çok sadık, eşine hala anneme bakan e, kişidir babam.
Ellerinden öpüyoruz. Selamlar olsun buradan.
E, ben ona sadece yardımcı oluyorum. Çok vefalı bir eş. Çok güzel bir çocukluk geçirdim. Çok mutlu bir çocukluk geçirdim. E, çocukluğumun bir kısmını Edirne Keşan'da e, en beni etkileyen zamanlarımı orada geçirdim. E, ilkokulu, ortaokulu e, orada okuyup e, liseyi de bitirip daha sonra Karadeniz Teknik Üniversitesi Fatih Eğitim Fakültesi Müzik Öğretmenliği bölümünden mezun oldum. E, annem benim hayatımın en hassas meselesi. Ben aslında bir tarafım yarım yaşıyorum onsuz. Ve bu duygular e, beni çok yoğun etkilediği için ve annemin de sesi çok güzeldi e, hocam. Annem çok şarkı söylerdi. Küçükken
Sen ona çok şarkı söylüyor muydun?
e, şöyle, annem aslında benim ilk hocam. O bana burayı böyle çık, şurayı şöyle yap, çok bağırma şarkı söylerken biraz daha yumuşak. Tam o T R T'nin e, radyo kanalı varmış annemin, bir küçük radyosu.
Evet, evet.
Hep T R T ile büyümüş annem. Ve e, bana şarkıyı, müziği aşılayan, sesini veren, kurban olduğum, Allah'ım ona uzun ömürler, sağlıklı ömürler versin.
Amin.
Oydu.
Tam tam burada annenin şarkı söylediği bir video var.
Evet.
Bir izleyelim. Ben de sesini merak ettim. Bir izleyelim mi?
Tabii ki. İzleyelim.
Hadi buyurun.
Dersini almış da ediyor ezber. Dersini almış da ediyor ezber. Sürmeli gözlerin sürme neyler aman aman aman, ben yaralandım aman. Bu dert beni iflah etmez deleyler. Bu dert beni iflah etmez deleyler. Benim dert çekmeye fermanım mı var aman. Aman aman, ben Ölündüm aman. Benim dert çekmeye dermanım mı var aman. Aman aman ben yar ölündüm aman. Ben seni unutmak için sevmedim. Gülmen ayrılık demekmiş bilmedim. Bekledim sabah akşam yollarını. Ölmek istedim, bir türlü ölmedim. Aşk bu mu, sevda bu mu, hayat bu mu? Kalp acı, dünya hüzün, gözyaşı dolu.
Çok güzel sesi ya.
Ee, Alişan Bey, e, aslında burada annem e, alzaymır hastası.
Maş.
Tabii. Orada o yüzden ben şarkıya e, eşlik ediyorum. Çünkü sözleri unutuyor ama hala söyleyebiliyor. O videoların birçoğunda biz hastalığımızın ilk evresindeyiz.
Nasıl başladı?
Nasıl başladı? Bir gün, e, hiç unutmuyorum o günü. E, ben evde oturuyorum, böyle yüzüme bakarak dedi ki, ya yemek yapacağım, pirinci bulamıyorum, e, unu bulamıyorum. Nasıl yani dedim. Her zamanki yerinde anne dedim. Her zamanki yeri neresi dedi.
Oo.
Sonra kilere gittim, acaba yerini mi değiştirdi diye. Yani bakmaya hepsi orada duruyordu. Sonra e, aynı soruları bana gün içinde çokça soruyor. Bir ayakkabı aldım. Çok beğendim. Hadi bana o ayakkabıdan alalım dedi. Tabii dedim. Ben annemin bir dediğini iki etmedim. Ben şimdiye kadar hayatımı hep ona adadım.
Helal olsun.
Aileme adadım. Ben benim için hiçbir şey önemli değil ki bu hayatta. En önemli şey hayatta ailedir. Annedir, babadır, çocuktur, eştir. Bunun ötesinde sizi çok sevecek çok az insan var. Çok az dost var. Ee, sonra o ayakkabıdan gittik, anneme aldık. Aradan yarım saat geçti. Ayakkabıyı giydi. Bak dedi, ayakkabılarımı beğendin mi? Bugün aldım ben. Ha, beraber aldık. Şaka mı yapıyorsun dedim anne. Ne şakası dedi. Beraber aldık ya ayakkabıyı dedim. Ne zaman dedi. Sonra bunun bir tık sonrası da Ee, bir gün evden e, çarşıya çıkıyor. Tekrar eve dönecek. Yolu bulamıyor. Bir her zaman gittiğimiz bir park var. O parkta o zaman telefon kullanmayı biliyor ama şu anda telefon da kullanamıyor. Telefonla bana beni aramış, ulaşamayınca e, kardeşimi diyor ki her zaman gittiğimiz parktayım ama evi bulamıyorum, parkın adını da söyleyemiyorum.
Evi bulamıyorum.
Sen oraya gel, beni orada bul. Telefondan.
Neyse Allah'tan onu söyleyebilecek durum.
Tabii en azından. Ama annem evden hiç çıkıp kaybolmadı. Genellikle bu hastalar evden dışarı çıkarlar, kaybolurlar. Annemin şekerden dolayı gözlerinde de bir bozukluk vardı. O yani dua mı etsek öyle bir şey olduğuna, mutlu mu olsak yoksa...
Peki doktora gittiniz.
Tabii.
Böyle bir teşhis kondu. Sen neler hissettin? Ya annemiz, babamız bizim için en değerlerimiz ve sağlıklı olup da herhalde bir, bir çocuğun en büyük acısıdır.
O teşhis, o
Mesela onu hatırlayamam.
o anda doktorun konuştuğu kelimeleri bile unutmuyorum.
Geçmişi hatırlayamam.
Hani Türk filmlerinde vardır ya, kulaklarınızda çınlar o an size söylediği hastalığının. Ben aynı öyle bayılacak gibi hissettim kendimi. Orada bir hasta daha vardı. Şu anda annemin durumundan kat kat iyi bir hasta. Annem onu gördü, dedi ki ben de mi böyle olacağım? Ama şu anda aslında ondan çok daha kötü durumda. Yani doktor ilk söylediğinde hiç anlaşılmıyordu annemin. E, çok iyi bir doktora gitmiştik sağ olsun doktor beye. E, bazı testler uyguluyorlar. Saat testi, e, üç kelime verip beş dakika sonra sorma, e, günümüz e, konularından sorular sorma, gündemden hepsine cevap verdi. Doktor dedi ki çok sosyal bir hasta ama Alzheimer hastası anneniz dedi. Hastalığının ilk evresindesiniz. Sizler ona bakacak kişiler olarak sizlerin de yardım alması gerekiyor. Bu tek başına yapılacak bir iş değil. O an neyle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz zaten. Yani ben e, ilk durdum ve hiç beş dakika hiçbir şey konuşamadım. Sadece gözlerimden yaşlar süzüldü. Ardından çok fazla kitap okudum, makale okudum, video izledim. Bu hastalığı yaşayan e, kişilerin e, olduğu platformlara üye oldum. Gördüğüm manzara beni tabii çok korkuttu. Çok ağladım. Çok. Hala daha da ağlamaya devam ediyorum. Dediğim gibi ama böyle sizin gibi yazarlarımızın güzel sözleri, bazen bir söz oluyor ki sizi hayata e, tutunduruyor. Ama üzülmenin hiç kimseye faydası yok ki. Ben e, annem için, babam için ne yapabilirim bundan sonra diye düşünmeye başladım.
Baban ne hissediyor peki? O da yıllardır hayat arkadaşı.
Babam, babam, babam annemle dört yıl nişanlı ve nikahlı olarak e, kalmışlar. Babam hukuk fakültesini de okudu işte falan derken çok okumayı seven bir insandı. Biraz annemle evlenmeleri sürmüş okuduğu için sürekli. Babam, bir yarımız yok bizim Alişan Bey, şuramız yok. Yani tek bir tarafla yaşamaya çalışıyoruz. Bu tarafımızı çekiyoruz sadece.
Babam çok üzgün. Ama öyle şefkatli, öyle vefakar bir eş ki Allah herkese onun gibi bir eş nasip etsin. Ben Kız Meslek Lisesi öğretmeniyim hocam. Kızlara okulumuzda tek söylediğim şey, seçeceğiniz eşinizin vefalı adam gibi adam olmasına dikkat edin. Sözü size bırakıyorum.
Hocam sana sözü vereceğim. Ama burada Yaşar Bey'in de tabii ki çok büyük.
Ha, burada da var bir tane. Burada da var bir tane.
Şimdi sizin evinizde değil mi anne?
Evet.
Baban da.
Evet.
E şimdi burada tabii ki eşin de önemi ortaya çıkıyor burada.
Alişan Bey istemese istemeyebilirdi.
Yaşar Bey de herhalde.
Yani çok e, arkadaşım e, bana diyor ki Çağla evet senin yaptığın çok güzel bir şey ama sonuçta öz anne baba değil. Tamam evleniyorsunuz, bir aile oluyorsunuz ama Yaşar Bey'in e, eşimin desteği bana çok fazla. Allah ondan, onu doğuran anadan babadan da kayınvalidem de kayınpederimden de razı olsun.
Ne güzel.
Böyle bir evlat yetiştirip bana da eş olduğu için sağ olsun.
Nasıl böyle bir şey ilk ortaya çıktığında sizin şeyiniz ne oldu eşinize? Tabii ki ilk günden beri çok büyük desteksiniz ama.
Şimdi Alişan Bey, biz e, evlenmeden evvel de kayınpederle biz arkadaştık ya.
Ne güzel.
Kayınpeder benim arkadaşımdı. Evet. İşte öğretmen evinde, lokallerde falan buluşurduk. Şey yapardık yani, e, oyun oynardık, maç seyrederdik. Bir de koyu Trabzonspor tara- Trabzon taraftarıyız. Maçları falan beraber izlerdik. Oradan tanışırdık zaten. Ee, şimdi evli olunca tabii kayınpeder ama bizim arkadaşlığımız her zaman daha ön planda kaldı. Hep evliliğimizde de öyle oldu. Şimdi benim bir huyum var. Ee, ben dostumu yarı yolda bırakmam yani. Kayınpeder benim kayınpederim değil, aynı zamanda bir dostum. Yarı yolda bırakamazdım yani. Hiçbir zaman da bırakmadık. Evliliğimizden, e, evlendikten sonra zaten kısa bir süre sonra bu hastalık e, baş gösterdi. E, bizden başka da e, tutunacağı dalı yoktu. Biz de onu hiçbir zaman e, mahrum bırakmadık bu şeyde.
Ne güzel ya.
Yani hala da öyle. Her zaman sağ, e, yanımızda, sağımızda, solumuzda hiçbir zaman eksik bırakmadık onu. Elimizden geleni de yapıyoruz. Hala da devam.
Bu arada bir de çocuğunuz var.
Evet,
Var.
O on üç yaşında.
oğlum var. Ahmet Rüzgar
Allah bağışlasın.
Ahmet.
isminde.
O, o neler hissediyor mesela anneannesini böyle görünce?
İşte bu e, çok güzel bir soru. E, ona da o kadar güzel örnek olduğumuzu düşünüyoruz ki e, sonrasında anne babaya vefanın e, önemini bizimle beraber yaşayarak, görerek, sahada öğreniyor. Yani e, ben de eminim ki zaten çok o da merhametli bir evlattır. Bazen şey diyor, anne e, bu Allah'tan gelen bir hastalık. Ne olur kendini bu kadar harap etme, üzülme. Ben de çok üzülüyorum sen üzüldüğünde. Ama e, yani hep bir ortamda olduğumuz için e, tabii bunlara şahit oluyor. Belki de yanlış yapıyorum hocam. Onun gözünün önünde bu e, duyguları yaşamak belki de yanlış ama dayanamıyorum.
Çağla ne hissediyorsun böyle annen sana bakıyor. Bir şeyler, bir şeyler hatırlamaya çalışıyor.
Gözünün...
Mesela hatırlayamıyor. Böyle o sana öyle donuk donuk baktığı zaman ne hissediyorsun?
Ya Alişan Bey, Annemin gözünün bebeklerine bakamıyorum ben. Yani diyorum ki kayboldu benim annem, yok. Benim annem var ama yok. Onu o kadar özledim ki. Onunla sohbet edebilmeyi, bana akıl vermesini. Şu anda ben bu programa geleceğim de annem öyle duracak. Oy böyle sevinçten evde bana sarılır. E, herkese haber verir, telefonla arar. Şu an hiçbir şey yok. Ben neredeyim? Ben kimim? Ben onun canıyım, o benim canım ama bilmiyor. Yani bilmiyor. Ne hissedeceğim?
Şimdi aslında bu olay çok e, dramatik, üzüntülü bir olay değil mi? Ama ben tebessümle izliyorum şu an. Neden biliyor musunuz Alişan?
Burada anneye babaya vefa var değil mi?
Niye tebessümle izliyorum?
Hayırlı bir çocuk var.
Çünkü ya şimdi Türkiye'de annenin ve babanın değeri yok ki. Anne şu an Türkiye'de en az değersiz olan iki şey nedir deseniz bana sorsanız, ki bu işin uzmanıyım, kitaplar yazdım, videolar çekiyorum, anne baba. Şimdi burada annesi hasta olduğu zaman annesine bakan bir hanımefendi, bir öğretmen, bir meslektaşım, gurur duydum açıkçası.
Sağ olun hocam.
Ve yanında onu her haliyle destekleyen, onu huzur evlerine bir başka bir yere vermeyen bir eş.
Allah razı olsun.
İşte ben bunu nasıl tebessümle izlemem? Ben her gittiğim yerde annenin ve babanın e, sevgisini, anneye babaya nasıl değer verilmesi gerektiğini anlatıyorum. Bir hikayem var, güzel bir hikaye. Müsaadenizle anlatayım bunu.
Anlat vallahi.
Anne yalnız yaşıyor evde. Niye yalnız yaşıyor? Herkes terk etmiş anneyi. Anne her çocuğa bakar da her çocuk anneye bakar mı? Anneye babaya bakar mı? Hasan Bey de vefat etmiş bir yıl önce. Konyalılar. E, tabii ki e, hanımefendi de eşi de annesinden soğutmuş. Anneden soğutulur mu ya? Anneler dünyanın en kıymetli hazineleri. Soğutabilirdi yani. Soğutmuş. E, çocukları da göstermiyor, torunları da göstermiyor. E, bir gün kapısı çalmış, torunlarla beraber Koray gelmiş. Ama kadın nasıl mutlu, nasıl mutlu? Bir yıldır doğru düzgün kapısı çalmıyor. Hemen akide şekerlerini almış, çocuklara vermiş, torunlarla oynamaya başlamış. Ama çocuğun suratı asık. Çünkü niye? Gelin biraz soğutmuş. Niye soğutur ki gelinler? Onları da anlatırız da. Ondan sonra oturmuş tabii ki. Bakmış çocuğun suratı asık, hala gülmüyor. Demiş oğlum tamam demiş, getiriyorum. Niye geldiği belli. Niye gelmiş biliyor musunuz? Annesinin emekli maaşını almaya gelmiş. Annesi içeriye gidiyor. Paranın bir kısmını getiriyor, oğluna veriyor. Koray bakıyor, para eksik. Biliyor ne kadar aldığını da biliyor. Bu paranın geri kalanı nerede diyor. Oğlum diyor biliyorsun diyor, geri kalanı kefen parası. Alıyor çocukları gidiyor. O kadar üzülüyor ki anne. Hasan Bey'in resminin önüne gidiyor. Hasan Bey diyor ya, sen varkenki gibi değil hiçbir şey. O kadar üzünleniyor ki o gün çok üzünleniyor. Çekmeceden bir kağıt kalem çıkartıyor, bir şeyler yazıyor, masanın üzerine bırakıyor. Ertesi gün annesine Koray'a diyorlar ki annen öldü. Üzülüyor da çok üzülmüyor. Çünkü kendinden emekli maaşını da esirgediğini düşünüyor ya. Eve geliyor. Annesi pamuk gibi yatmış tabii ki kadıncağız. Allah mekanını cennet etsin. Masanın üzerindeki notu okuyor. Notta yine şöyle yazıyor Alişan Bey.
Eyvah.
Diyor ki sevgili oğlum diyor. Sen diyor benim hayattaki en değerli varlığımsın. Sen iste ben paramı değil canımı veririm.
Anneler canını mı vermez? Anneler ne vermez ki? O parayı diyor sana eksik vermemin nedeni neydi biliyor musun diyor. Eğer diyor paranın tamamını alırsan torunlarımı bana bir daha göstermezsin diye sana paranın hepsini vermedim. Paranın hepsi içeridedir, sana helali hoş olsun diyor. Şimdi orada anneme bakıyoruz deyince anneler babalar niyeyse en iyi huzur evlerine verdik diye bir de hava atıyorlar birbirlerine de.
Evet.
Yani en iyi huzur evlerinde huzur mu var yani? Huzur evlerinde huzur yok. Kreşlerde de ana yok. Yanlış anlaşılmasın. Evet ana var da ana yok. Bir gün bir kreş listesine bakmıştım Alişan Bey. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yirmi yedinci maddeye baktım. yirmi yedinci maddede ne yazıyordu biliyor musunuz? Çok da süper bir kreş. Yani dört dörtlük anne hırkası. Dedim bu ne? Dedi ki anne hırkası. Bunu niye istiyorsunuz dedim. Tamam yukarıda istediklerinizi anladık da. İşte çocuk uyumada zorlandığı zaman annesinin hırkasını üzerine örtüyoruz ki annesinin kokusunu hissetsin.
Ay.
Hiçbir şey anne kokusu gibi olmuyor. O yüzden ben öncelikle beyefendiyi çok tebrik etmek istiyorum gerçekten.
Teşekkür ederim.
Çağla öğretmenime de gerçekten ne kadar duygulu, ne kadar içten.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam.
Helal olsun.
İnsanın ömrü ikiye ayrılır biliyor musun öğretmenim? Annesinden önce, annesinden sonra.
Benim de öyle oldu.
Yani çok kıymetli bir örnek Alişan Bey. T R T'yi de tebrik ediyorum gerçekten.
Çok teşekkür ederim size.
Bu tür örnekleri, bu tür örnekleri ben alanda görüyorum Alişan Bey. Ben alanda anneleri ve babaları çok değersiz görüyorum. Annelere, babalara bu tür, bu tür yok umut, umutsuz, umutsuzluk,
Yine de çok umutsuz olmayalım hocam ya. Yine de var ama. Ama evet var böyle bir maalesef.
Popüler bir kültür geliştirdiler hocam.
umutsuzluktan ziyade bu örneklerin
Anne babadan
Ya ben neler izliyorum, ben neler
evet
uzaklaşmayla.
izliyorum sosyal medyada. On sekiz yaşına geldiniz, ondan sonra hayat sizin, ne annesi ne babası, onlar sizin sahibiniz değil.
Evet.
Siz bundan sonra istediğiniz gibi ha, hayatınızda istediğiniz
Yönlendirme de var.
çok yanlış.
yapın bilmem ne. Yani böyle şeyler de maalesef görüyoruz, bize hiç uygun olmuyor.
Yönlen Anne babadan uzaklaşmanın popüler e, bir tarafı olduğunu düşünenler var. Batıya doğru, batıya dönük yaşama e, doğru yöneldik ya hani tek başına ev tutmalar Sayın Hocam.
Evet. Sizin e, Alzheimer, e, annem bir tane Alzheimer hikayemiz var. Çok güzel, çok etkili bir hikaye.
Birazdan alalım mı?
Öyle mi?
Çünkü önemli bir bağlantı yapacağız ama
E,
Babamla
onun, dur bakalım. Ama onun öncesinde babanın da annene söylediği bir şarkı var.
aha.
Oho.
Onu bir izleyelim mi?
onu da mı aldınız ya?
Onu da bir izleyelim mi?
<laughs> İzleyelim.
Hadi bakalım.
Süper.
Gönülüm, bu şarkıyı senin için söylüyorum. Varlığının tiryakisi, yokluğunun delisiyim. Seni benden mahrum etme, gözlerinin hastasıyım. Sevgin yüce dağlar kadar, içerimde volkan kaynar. Anlamazsın Sen küçüğüm, aşık olan beni anlar, sevdalılar beni anlar, candan seven beni anlar.
Ay.
Şarkısını da tam bitirecek illa babam. <laughs> Kurban olurum ya.
Ne güzel bir ailesiniz ya. Vallahi çok örnek bir ailesiniz. Allah razı olsun ya.
Sağ olun. Sizden de.
Mustafa amca şu anda Skype'la hazır.
<laughs>
Mustafa Cihanoğlu.
Annem.
Hem de annenle birlikte.
Annem.
Mustafa amcacığım günaydın. Ellerinden öpüyorum. Senin de Melike annemin de.
Annem.
E, günaydın Alişan Bey.
Nasılsınız?
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Stüdyodaki konuklarınıza, bütün e, programda emeği geçenlere çok sağ olun.
Bir kere biz sizi tebrik ediyoruz. Böyle bir evlat yetiştirdiğiniz için.
Ay, ay, estağfurullah.
Ellerinizden öpüyoruz.
Benim.
Evet, onlar benim her şeyim. E, damadım da öyle. Orada bahsettiler zaten, aynen öyle. E, benim bir oğlum gibi. O da evini bize açtı. Yalnız evde çok zor olur dedi. Sizi orada <clears throat> her zaman gelemeyiz. Her zaman yanınızda olmak istiyoruz. O nedenle e, bizi evine aldı. Kızım zaten benim tam en büyük yardımcım. Annesiyle çok iyi ilgileniyor. Her türlü bakımıyla, öz bakımıyla tırnaklarını keser, banyosunu yaptırır her hafta mutlaka. E, yani ne diyeyim, e, bundan <clears throat> Allah herkese böyle bir evlat, böyle de bir damat nasip etsin diyeyim.
Ne baba deme.
E, iyiyiz yani, o zorlukları onlarla, onların yardımıyla aşıyoruz. Gerçekten zor bir durum. İşte şu andaki böyle destekle da e, ayağa kalkmıyor pek, gün boyu hemen hemen yatakta. İşte yemeğini yediriyoruz, ilacını veriyoruz. E, şu anda yürümesi de çok zor.
Mustafa amca. Mustafa amca biz hep konuşuyoruz programımızın ilk biz yayına başladığımız günden beri nasıl aile olacağız, nasıl evlat yetiştireceğiz bunları hep konuşuyoruz. Ve bütün uzmanlar bize şunu söylüyor. Yalan söyleme, şunu yapma, bunu yapma demek ki değil. Aileden ne görüyorsa çocuk onu yapıyor. Ee, ve o kadar güzel demek ki siz de eşinize, siz de evlatlarınıza o kadar güzel anne baba olmuşsunuz ki onlar da sizden gördüklerini şimdi size uyguluyor.
Evet, evet.
İnşallah sizin çocuğunuz da Allah hastalık kaza bela vermesin ama o da size uygulayacak.
Amin. Benim e, babam da babaanneme baktı.
Evet.
Babaannem de Alzheimer hastasıydı benim. Biz de öyle büyüdük.
Evet, eşim de anneme baktı zamanında.
E, annem de baktı.
Onun için benim şimdi artık boynumun borcu bu. Zaten vicdanen rahat edemem. Artık o bizim bir...
Peki bir şey diyeceğim. Şimdi Melike anne bizi şu anda dinliyor. Biz görüyoruz onu arada sırada görüntü donuyor ama Bizi dinliyor, ses de güzel gidiyordur oraya. Annene, annene bir şarkı
Geliyor.
Sesleneyim.
okur musun? Önce bir seslenmek ister misin annene?
Evet. Gönül anne, e, ismini be, Gönül olarak biz söylüyoruz. Yani ailede hep Gönül denmiş anneme. Melike nüfustaki ismi.
Bir şey ama bak.
E, ama şu anda uyuyor gibi, belki duyar mı beni?
Hiç zorlamayalım onu, o senin sesini duyar.
Gönül anneciğim, annem, bugün bütün şarkılarımı senin için söyleyeceğim. Gönül annem. Gönül anne.
Cevap ver ona. Çağla seninle konuşuyor.
Kurban olayım sana ben annem.